Değerli arkadaşlar, bugün uygulama dersimizde bal muayenesiyle devam ediyoruz. Şimdi bal nedir? İlk önce oradan başlayalım. Bal, bal arılarının bitkilerin çiçek ve diğer kısımlarından emdikleri öz suların arılar tarafından çeşitli enzimatik reaksiyonlarla işlenmesi sonucu oluşan bir besin maddesidir. Tabii bu işlenme sırasında özellikle kovana götürüldükten sonra kovandaki doğal veya yapay petekleri doldurulmaları suretiyle depolanan bir besin maddesi olarak nitelendirilmektedir. İnsan sağlığı için, insan beslenmesi için oldukça önemli bir besin maddesidir. Bildiğiniz üzere 2 yaşın altındaki çocukların bal tüketmelerinin sakıncalı olduğu, özellikle Clostridium botulinum enfeksiyonları açısından değerlendirecek olursak, botulinum sporlarını içerme ihtimalinden dolayı sakıncalı olduğunu önceki derslerimizde zaten öğrenmiştik. Bunlarla ilgili gene videolarımız internette mevcuttur. Bunları tekrardan gözden geçirebilirsiniz. Şimdi balda meydana gelen değişikliklere bakacak olursak, sıklıkla karşımıza çıkan evlerimizde ya da raflarda gördüğümüz ballarda da bu balların şekerlenmesi durumu ve balların ekşimesi durumu. Bunların neden olan sebepleri inceleyecek olursak, şekerlenme ya da bilimsel ifadeyle granülasyon, bu bozukluk baldaki karbonhidrat kaynağı yani dekstrozun ya D-glikozun erimiş halde kalmayıp çeşitli nedenlerden dolayı kristalleşmesi ile sonuçlanan duruma verilen isimdir. Şekerlenmiş bir bal özellikle düşük ısıda uzunca bir süre ısıtılmakla eski haline alabilir. Fakat şekerlenme balın bozulmasının başlangıcı olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. Balın ekşimesine bakacak olursak, balda şeker seven ya da şeker tüketen mayaların baldaki dekstrozu parçalaması sonucu alkol ve karbondioksit oluşturmasıyla şekillenen durumdur. Alkol ve ortamdaki oksijen yardımıyla bakteriler tarafından parçalanan bu karbonhidratlar sirke asidi ve su meydana getirmesi sonucunda balın tadının ekşimesini yani asitleşmesine neden olurlar. Bu da balda mikrobiyal bir aktivitenin olduğunu göstergesidir ve balda meydana gelen olumsuzlukları ya da bozulmaları ifade etmekte kullanılan bir terimdir. Türk Gıda Kodeksi'nde tükettiğimiz ya da piyasada satışa sunulan bütün gıdaların belli bir yönetmeliği var demiştik. En son 2020 yılının 7. ayında 2020 yılının 7. tebliğinde çıkan Türk Gıda Kodeksi Bal Tebliği güncellenmesi söz konusu. Bu bal tebliğinin en güncel halinde balla ilgili güncel değerleri, güncel tanımları, balla ilgili güncel piyasada bulunan ürünleri rahatlıkla bulabilirsiniz. Bal, arılar tarafından üretilen bal aynı zamanda balın yanı sıra çeşitli yan ürünler de mevcut bildiğiniz gibi. İşte propolis olsun, arı sütü olsun, polen olsun veya bunların karışımları olsun. Türk Gıda Kodeksi'nin son bal tebliğinin son versiyonunda bu ürünlerin, bu yan ürünlerin de detaylı tanımları ve detaylı standartları mevcut arkadaşlar. Buradan takip edebilirsiniz. Şimdi gene bu tebliğe göre bakacak olursak baldaki rutubet oranı ya da su miktarı ya da nem miktarının en fazla %20 olması istenmektedir. Ve balda su miktarının saptanması ya da nem tahlili balın kalitesi açısından önemli bir parametredir arkadaşlar. Nasıl yapılır? Bir nikel ya da çelik kap üzerine hassas bir şekilde yarım gram, 0,5 gram bal tartılır. Üzerine biraz su ilave edilerek bu kapsül döndürülür ve içerisindeki bal ve su karıştırılır, çözündürülür. Su banyosunda suyu bir süre uçurduktan sonra kurutma dolabı. Bu kurutma dolapları yaklaşık 103-105 santigrat derecelerdedir. Ara ara tartılarak sabit tartım sıcaklığına gelene kadar bal bu kurutma dolapları içerisinde. Daha sonra son ağırlık ile ilk ağırlık olan 0,5 arasındaki farka bakılarak balın yüzde olarak su miktarını hesaplamış oluruz arkadaşlar. Uçan su miktarına göre balın ne kadar su içerdiğini bu şekilde kolaylıkla görebiliriz. İçine balı eritmek için kullandığımız ilk başta eklediğimiz suyun bir önemi yoktur. Biz ilk başta yarım gram tarttığımız balı referans alırız ve son ağırlığa bakarız. İlk başta 0,5 olan balımızın örneğin son ağırlığı 0,4 ise %20'dir diye bir hesaplama yaparız. Daha düşükse daha düşük. Daha çok su içerdiğinden dolayı daha yüksektir. Veyahut da 0,4 yerine 0,45 ise işte %10'dur gibi hesaplamalar Suretiyle balımızın su miktarını yüzde cinsinden buluruz ve Türk Gıda Kodeksi'ndeki tebliğimize uygun olup olmadığını bu sayede görmüş oluruz arkadaşlar. İkinci deneyimiz balda total asitlik deneyi. Asitlik az önce bahsettiğim balın ekşimesi olayının yani bakteriler tarafından meydana getirilen bozulma olayının bir sonucu olarak karşımıza çıkmaktadır ve bunun tayininde de bu bozulmanın derecesini kolaylıkla öğrenmek durumundayız. Bu amaçla sütte asitlik tayininde olduğu gibi balda asitlik tayininde de belli bir gram bal alınır, 10 gram bal alınır ve 50 mililitre su içerisinde güzelce eritilir. Tabi bu su distile sudur ya da deiyonize sudur. Yani bal içerisinde asiditeyi değiştirecek herhangi bir kimyasal iyon bulundurmayan bir sudur. İndikatör madde olarak fenolftalein kullanılır. Fenolftalein alkalinin nötrleştiği noktada, daha doğrusu solüsyonun nötrleştiği noktada bildiğiniz gibi pembe renk veren renksiz bir maddedir. Ve normalitesi belli olan, yani 0 bölü 0.1 normal ya da N bölü 10'luk sodyum hidroksit ile yavaş yavaş titre edilir. Titrasyon sonucunda alkali olan sodyum hidroksitin asit olan balı doyurduğu noktada harcanan, doyurduğu noktada fenolftalein pembe renk vereceğinden dolayı bu noktada harcanan sodyum hidroksit miktarını kaydederiz. Deney sonucunda yapılan hesaplamalara göre, Türk Gıda Kodeksi bal tebliğine göre aynı zamanda 0.36'dan fazla asit değeri tespit ediyorsak eğer, bu balda yüksek asidite vardır ve bozulma vardır şeklinde yorumlanır değerli arkadaşlar. Balda asitlik tayin bu şekildedir ve %36 ya da 0.36'yı geçmemelidir değerli arkadaşlar. Bir diğer konu ise hidroksimetil furfural konusudur. HMF konusu. Balda HMF oldukça önemli bir analiz olarak karşımıza çıkar. HMF nedir diye soracak olursanız, balda glikoz ve fruktozun, yani baldaki şekerlerin dehidrasyonu sonucu oluşan bir maddedir. Eğer balda bu yüksek oranda tespit edilirse bal ya ısıtılmış, soğutulmuştur ya da dışarıda herhangi bir şeker ya da mısır şurubu katılmıştır. Bal neden ısıtılır ya da soğutulur?
İlk slaytlarda bahsettiğimiz bu kristalleşme ya da granülizasyon ya da balın şekerlenmesi hadisesinde, balın donması hadisesinde bu durumun balın bozulmasının başlangıcı olarak kabul ediliyordu ve balın tekrardan eski homojen haline dönmesini sağlamak amacıyla bal ısıtılabilir. Fakat bu bal ısıtılması sırasında az önce bahsettiğim baldaki şeker kaynaklarının, karbonhidrat kaynaklarının migrasyonu gerçekleşebilir ve bu da HMF sayısını arttırabilir. Veyahut dışarıdan hile amaçlı bir şeker kaynağı ya da bir karbonhidrat kaynağı katılmışsa fazla, yine bu durumda yine HMF miktarının yükseleceği belirlenmiştir. HMF tayini için rezorsilin ve hidroklorik asit, değişik miktarda hidroklorik asit kullanılır. Genel olarak belli bir gram bal, örneğin 10 gram bal bir havanda her defasında bir dakika olmak üzere 3 kez 10'ar mililitre peroksitsiz eterle yıkanır. Toplanan eterli çözelti bir porselen kapsül içerisinde, kap içerisinde 35 derece geçmeyen bir sıcaklıkta buharlaştırılır. Yani yüksek sıcaklıkta buharlaştırırsak eteri HMF miktarını biz de kendimiz arttırabiliriz. Eter zaten düşük sıcaklıklarda buharlaşabilen bir kimyasal olduğu için arkadaşlar yine tercih edilmesinin başlı sebebi budur. Akabinde kalıntıya birkaç damla az önce bahsettiğim değişik hidroklorik asit içerisinde hazırladığımız rezorsilin çözeltisi eklenir ve koyu kırmızı bir renk verilir. Bu renk 3 saat beklenerek 3 saat beklenir bu renk. Eğer bu renkte solma olmazsa HMF'nin varlığına işarettir. Az önce bahsettiğim olaylar. Ama eğer bu renk 3 saat içerisinde solarsa ve yok olursa balda HMF'nin olmadığına delalettir bu durum değerli arkadaşlar. Bu da balda yapılan hilelerin tespiti için önemli bir deneydir. Gıda laboratuvarlarında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde, Gıda Kontrol Müfreze Komutanlıklarında bu tip deneyler sıklıkla rutinde yapılırlar. Yani bunları bu şekilde altını çizerek bu dersimizi noktalıyoruz. Ben dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.